Merhaba sevgili Accessland izleyicileri. Sağlıklı yaşamın gizli kahramanını biliyor musunuz? Bugün yeni serimiz Akıllı Beslenme ile başlıyoruz. Bu seride yiyeceğin sadece basit bir besin maddesi olmanın ötesinde bizleri biz yapan, sağlık ve hastalık durumumuzu kontrol eden, hayatımızın önemli anlarını tamamlayan sosyal bir merkez olduğunu vurgulayacağız. Yiyecekler beynimizi oluşturan yapı taşlarıdır. Düşüncelerimiz, duygularımız, hislerimiz için gereklidir. Aynı zamanda yiyecek, bedenimizi oluşturan ve aynada bize bakan yüzü şekillendiren maddedir. Akıllı Beslenme serisinde lezzetin aslında çeşitli yiyeceklerde bulunan besin değerlerinin bir göstergesi olduğunu ve nasıl sağlıklı yiyeceklerin gerçekten lezzetli olabileceğini göreceğiz. Bu seri, yiyeceğin ve yemek zamanlamasının vücudumuz, beyin gücümüz ve genel sağlığımız üzerindeki etkisini inceleyen bölümlerden oluşacak. Ayrıca stres, yeme alışkanlıklarını ve sezgisel yemeği ele alarak sağlıklı beslenme ve yaşam tarzı seçimleriyle nasıl daha iyi bir uyku kalitesine ve genel bir sağlık durumuna sahip olunabileceği üzerine araştırdığımız stratejileri de sunacağız. Bugün vücut yağını inceleyeceğiz. Çoğumuz için yağ, kurtulmaya çalıştığımız bir düşman gibi görünse de aslında sağlığımız ve hayatta kalabilmemiz için hayati öneme sahip. Bu videoda yağın vücudumuzla nasıl etkileşimde bulunduğunu, farklı yağ türlerini ve onları nasıl daha etkili bir şekilde yönetebileceğimizi keşfedeceğiz. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. Yiyecekler ve yağ arasında ilginç bir ilişki var. Hatta onların en iyi arkadaş olduğunu bile söyleyebiliriz. Vücut yağımız milyonlarca yıl boyunca evrimleşerek yediğimiz şeyleri alıp güvenli bir şekilde saklamak için gelişti. Ve bu konuda gerçekten çok iyi. Vücut yağınızın bir numaralı endişesi sizi hayatta tutmaktır. Bu yüzden ondan kurtulmaya çalışmak uçaktan atlamaya eşdeğer olabilir. Yağınız olduğu yerde kalmak için sizinle sürekli mücadele edecek. Metabolizmanız vücudunuzun yediğiniz yiyeceklerle nasıl etkileşime girdiğini belirleyen benzersiz bir yapı. Sadece kalorilerin yönetilmesinden çok daha fazlasını içeriyor. Vücut yağınız aslında bir organ olarak işlev görüyor ve sağlığınız için hayati roller üstleniyor. Hücreler arası iletişimde kritik bir rol oynuyor, kendi hormonlarını salgılıyor, besinleri depoluyor ve size enerji sağlıyor. Ayrıca beyin hücrelerinizin hızlı iletişim kurmasını sağlayan miyelin gibi yağa bağlı yapılar için de yağ son derece önemli. Yağ, yağda çözünen vitaminlerin emilimini destekliyor, hormon işlevini düzenliyor, vücut ısısını koruyor ve bağışıklık sistemine yardımcı oluyor. Bu nedenle yağın düşman olarak görülmemesi son derece önemlidir. Ancak mekanizması iyi anlaşılmalıdır. Çünkü vücut yağımız beslenme ve yaşam tarzı seçimlerimize tepki verir. Vücut yağı genellikle negatif bir bağlamda ele alınsa da dediğimiz gibi aslında çok işlevsel ve hayati bir organdır. Ancak bu noktada farklı yağ türlerini iyi anlamamız lazım. Çünkü farklı yağ türleri vücutta çeşitli farklı tepkimeler yapar ve rolleri farklıdır. Bunlardan ilki deri altı yağı. Cildin altında, hemen altında yer alır ve vücudu darbelerden korur. Enerji depolar, vücut ısısını düzenler ve sinirler ile kan damarları için koruyucu bir tabaka oluşturur. Bu yağ türü yiyecek kıtlığı durumlarında enerji depolama için evrimsel bir avantaj sağlar. Viseral yağ, ikinci tür yağ, gövdenin derinliklerinde, organların etrafında bulunur ve diyabet ile kalp hastalığı riskini artırabilir. Bu istemediğimiz bir şey. Fazla viseral yağ sağlık için ciddi riskler taşır. Kas içi yağ, üçüncü tür yağ, kaslar içinde bulunur ve temel hareketler için enerji sağlar. Fazlası insülin duyarlılığını azaltabilir. Kahverengi yağ enerjiyi depolamak yerine yakar ve soğuğa karşı koruma sağlar. Metabolizmayı hızlandırma potansiyeline sahiptir. Bej rengi yağ, beyaz ve kahverengi yağ arasında bir yerde bulunur ve belirli yaşam tarzı faktörleriyle kahverengileştirilebilir. Enerji yakma potansiyeline sahiptir. Bu yağ türlerinden her biri vücudun enerji yönetimi, koruma ve termoregülasyon gibi işlevlerinde önemli roller oynar. Modern diyet ve yaşam tarzı seçimleri bu yağ hücrelerinin işlevini ve vücut kompozisyonumuzu önemli ölçüde etkileyebilir. Sağlıklı bir vücut kompozisyonu ve metabolizma için bu farklı yağ türlerinin rollerini ve nasıl etkilenebileceklerini anlamak son derece önemli. Şimdi yağın çeşitli topluluklarda yaşayabileceği temel bilgilere sahip olduğumuza göre yağ hücrelerinin ilk olarak nasıl doğduğunu ve büyüdüğünü konuşalım. Vücuttaki yağ hücrelerinin sayısı ömür boyunca nispeten sabit kalır. Diyet yapmak veya egzersiz yapmak yağ hücrelerinin sayısını azaltmaz. Sadece mevcut yağ hücrelerinin boyutunu küçültebilir. Yetişkinlerde yağ hücrelerinin doğrudan ortadan kaldırılması veya yeni yağ hücrelerinin oluşturulması genellikle mümkün değildir. Ancak bu hücreler sürekli olarak yenilenir ve yılda yaklaşık yüzde sekiz nokta dört oranında dönüşüme uğrar. Obezite durumunda vücut daha fazla yeni yağ hücresi üretir ve ölen yağ hücrelerinin sayısı da artar.
Ancak kişi kilo verdiğinde bile yağ hücrelerinin toplam sayısı değişmez. Sadece hücrelerin boyutu küçülür, içi boşalır. Bu durum yağın kaybedilip yeniden kazanılmasının zorluğunu açıklayabilir. Yağ hücrelerini yeniden eğitmek ve hatta bazılarını kalıcı olarak emekliye ayırmak mümkündür. Bu da kilo yönetimi ve vücut kompozisyonu üzerinde etkili olabilir. Bu aç yağ hücreleri hala etrafta ve çok fazla enerji tutmaya alışkındır. Neyse ki video serimizde bu yağ hücrelerini yeniden eğitmeyi ve hatta bazı yağ hücrelerinizi kalıcı olarak emekliye ayırmayı öğreneceksiniz. Öyleyse özetlemek gerekirse geleneksel anlamda yağ yakmak hakkında konuştuğumuzda aslında yağ hücresi içeriğini yakıyoruz. Yağ hücresinin kendisini değil. Ama onlar ilk başta nasıl dolduruluyor? İşte bunu bir sonraki bölümde ele alacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı ve mutlu kalın. Accessland'de kalın.